Evet, marka yöneticisi ve moderatör Özlem Acar bugün bizimle beraber, e, kıymetli bir diğer kıymetli arkadaşım da Özlem Acar. Bugün beraber program yapmaktan çok mutluyum. Hoş geldin.
Hoş buldum sevgili Kadir Beyciğim. Ben sizinle üç sezonu yapmaktan ve umarım da devamını getirmekten zaten son derece memnunum. Bugün de beni burada ağırladığınız için ayrıca çok çok mutluyum. Ee, çok iyiyim. Çok teşekkür ederim tekrar beni ağırladığınız için.
Evet, teşekkürler. Zaman ayırıp geldiğin için biz teşekkür ederiz. Ee, uzun yıllardır marka yöneticiliği yapıyorsun. Bir danışmanlık durumu söz konusu ve birçok markayla da çalışıyorsunuz. Ama son dönemde malum bir Instagram kapanma olayı var. Belki bu program yayınlanırken açılmış olur diye düşünüyorum. Markanın e, planlamalarında, stratejilerinde acil değişiklikler yapmak gerekebiliyor. Ama hepsinden önce şunu söyleyeceğim. Markanın rakiplerinden farklılaşmasını sağlayan sizce temel unsur nedir? Yani örnek veriyorum, hepimiz ikimiz de bardak satıyoruz ve ikimiz de rakibiz. Bizi birbirimizden e, nasıl ayıracağız?
Nasıl ayıracağız değil mi? Ya da nasıl öne çıkaracağım sizin markanızı?
Evet.
Ee, tabii öncelikle verdiğiniz hani ön bilgi çok çok daha doğru. Ee, hani ne yapacağımız, ne edeceğimiz belli değil. Ee, markaların da stratejileri ona göre tabii ki yapılıyor şu dönemde. Hani umarız dileriz açılır yayınlandığında ve hani daha kaldığımız yerden devam ederiz. Belki süre içerisinde bunu da konuşuyor oluruz. Ee, bir markayı yani rakiplerinden ayırmanın, ayırmadaki en büyük stratejik önemli olan nokta markanın kime neyi konuştuğunu bir kere biliyor olması gerekiyor. Ve dolayısıyla hani bunu bilmek için de bize ihtiyaçları oluyor. Ben ve meslektaşlarıma. Çünkü biz ne yapıyoruz? Biz hem sektörel, hem e, yerel, hem dünyada bütün hani e, belli, be, benzer marka tiplerine bakıyoruz. Neler yapmışlar, neler etmişler ve birbirinden ayıran faktörler neler diye ve ondan sonrasında biz onları eledikten sonra marka sahibine ya da oradaki kurumsal yöneticilere bunu bildiriyoruz ve ona göre devam ediyorlar hayatlarında. E daha sonrasında aynı bardağı iki markada sattığı zaman rengin, konuştuğun yer, kime hitap ettiğin bunlar farklılaştığı zaman zaten sektörde, dijitalde ya da geleneksel medyada farklı bir hale gelmiş oluyorsun.
Siz marka yöneticisi olarak bu e, kriz sürecini, yani sosyal medyadan gelir elde etme, malını satma, ticaret yapma süreci durduğunda B planı olmalı mıydı ya da var mı şu anda? E, tabii marka vermeden varsa da.
Çok Evet, tabii ki.
Evet.
Çok doğru bir yer dediniz. Yani hani ya da var mıydı dediğimiz yerde aslında e, hükümetimiz yani ya da devletimiz bunu yasaklamadı.
Evet.
Yani Instagram üzerinde konuşmuyorum. E, tüm markaların zaten belirli ahlaki çerçevede yapabilitesi olan durumları vardı. Yapamayacakları, reklam yapamayacakları durumlar da vardı. Bu suistimal edildiğinde bunlar engellendi. Yani daha önce de hani çıktığımız programlarda ya da verdiğimiz röportajlarda bunlardan hep bahsettik.
Bir oyun var ve bu oyun her zaman kuralına göre oynanması gerekiyordu. Ama bazı suistimaller gerçekleşti. Tabii ki markalayamıyorum, marka veremiyorum, sektörelleyemiyorum ama hani baktığımızda bütün seyircilerimizin de bildiği bütün e, sektörleri biliyoruz. Ben tabii biraz da sağlık tarafında da çok benim kasım güçlü. Yani çok fazla suistimal edildi. Dolayısıyla engelleme e, belirgin oldu aslında. Diğer tarafa geçtiğimizde markaların yani e-ticaretten kazandıkları tabii ki çok ciddi bir zarar var. Yani kapatılmasıyla yapılma yani e, yapabiliteleri bir anda bitti, marka işbirlikleri bitti. Markalar ne yapacağını şaşırdılar. E bize tabii orada bir kriz yönetimi söz konusu. E biz tabii ki bu tarafa baktığımızda B planlarımız hep olmak zorunda. Bu yüzden zaten marka, marka danışmanına e, ihtiyaç hissediyor.
E işte tam olarak onu soruyorum yani.
Eğer böyle bir şey olmuyor olsaydı zaten herkes kendi başına işini hallederdi.
Öyle.
Yani Instagram kapatıldı, okey hadi yatalım olurdu ama böyle bir şey yok. Bizim tabii ki B planımız, C planımız, hatta D planımız da var. Tabii ki bunun hani panik yaşayan çok fazla e, marka oldu. E, ne yapacağız diyen çok fazla marka oldu. E, biz de arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Hani elimizden gelince paylaşımlarımızı biz de yapıyoruz. Hani şöyle de olabilir, böyle de olabilir diye. Çünkü biz hep yasaklara uyduk.
Evet.
Yani kurallara uyduk. E tabii ki var planlarımız. Hani ne yapmamız gerektiğini de biliyoruz.
Ama işte yani bu, bu, bu mecranın kapanması dünyanın sonu değil, mutlaka yeni alternatif pazarlama, dijital marketing yöntemleri bulunacaktır diyorsunuz yani.
Tabii ki. E, tabii ki Instagram olmadan önce de her marka ürününü satabiliyordu, pazarlayabiliyordu. E, her birey e, bireysel olarak işte Özlem Acar'ı istiyorum dendiğinde Özlem Acar gidiyordu.
Hmm.
Bunun hani bir hani sosyal medya platformunda olmasına gerek yoktu.
Evet. Şimdi ama yine bu soruya bir türlü geçemedim ama yine kendi kişisel meraklarımdan soruyorum, affınıza sığınarak.
Estağfurullah.
Şimdi e, büyük markalar, X, Y, Z dünyaca ünlü markalar, aynı anda Türkiye'deki dev markalar bu KOBİ'ler kadar etkilenmiyor yani diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onlar zaten hani bugün e, çok bilindik X bir kıyafet markası almak istediğinde zaten onun sitesine gidip alıyorsun falan.
Biraz önce dediğim gibi işte Özlem Acar'ı isteyince Özlem Acar'ı zaten buluyorsun bir şekilde.
Evet, acaba buluyorsun, evet.
Yani hani baktığımızda.
O yüzden kurumsal ve büyük markalar aslında kısmen etkilenseler de bir KOBİ, yani KOBİ, KOBİ kadar etkilenmez mi diye düşünüyorum.
Tabii ki etkilendiler. Çünkü bir zannetmiyorum etkilendiklerini. Hani tecrübelerime dayanarak da etkilenmediklerini söyleyebilirim. Çünkü bir e, para birimi var harcanabilecek. Yani bu mecrada akıtılabilecek bir birim var. Şimdi bu birimi e, istersek hepsini e, Instagram özelinde yapalım. İstemezsek eğer bunu paylaştırabiliriz. Şimdi çok devasa bahsettiğimiz markaların bütçesiyle bir KOBİ'nin bütçesi hiçbir zaman aynı olamaz.
Bütçesi mümkün değil. Evet.
E, dolayısıyla etkilenmemesi de bu yüzden etkilenmiyor.
Evet.
Yani belki baktığınızda aynı oranda para kaybettiler ama o bütçeyle bu bütçe hiçbir zaman göz göze bakamayacak.
Birbirine nasıl? Peki dijital ortamda E, markanın varlığını güçlendirmek için hangi stratejiler oluşturulmalı?
Nefis. Bu ya şu ana kadar konuştuğumuz her şeyi bir toparlayalım zaten. Baktığımızda ben her zaman aynı şeyi söylüyorum Kadir Bey. Yani markanın logosu. Yani çünkü o logo dediğimiz şey o kadar fazla şeye hitap ediyor ki. Marka kimi kokluyor, kiminle çalışmak istiyor, rengi ne, deseni ne, nerede duruyor. Bir kere bunların hepsi en önemli şeyler. Yani atladığımız ama en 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 önemli strateji bence bu kurumsal kimliği yerleşik bir şekilde oturtmak.
Evet.
E, markanın sonra tescilini almak ki bu da çok önemli bir şeydir zaten sonrasında malum hepimiz biliyoruz bu dünya olarak hani gidiyor bir yerlere başka bir kullanıyor vesaire, yaptığın bütün harcama çöpe gidiyor. Arkasından sürdürülebilir olması açısından arkada yani marka yöneticisi eğer bir planlama çıkartıyorsa marka sahibi buna uyum sağlamak durumunda. Çünkü o planlama üç günlük, beş günlük.
Eğer marka yöneticisi firmayı çok iyi anladıysa.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii.
Yani bu zaten işte kokusu dokusu dediğim yer aslında biraz da öyle.
Günün sonunda kokusu dokusu, evet.
Yani orada anlaştıktan sonra, o yerleştikten sonrasında zaten bir planlama çıkartılıyor. Ve deniyor ki yani altı aylık ya da bir yıllık ya da on yıllık. Ya bu süre tamamen karşı tarafa bağlı. Yani nasıl bir planlama istiyorsun? altı aylık istiyorsa altı ayda o herkes birbirinin sözünü dinleyecek orada. Ee, tabii ki bunu tenzih ederek konuşuyorum. Yani risk yönetimi olduğu zaman başka bir şey. Herhangi marka... E, batmak demeyeyim de hani küçülmeye gittiğinde ya da kapanmaya gittiğinde bunlardan, bunları tenzih ederek konuşuyorum. Yani o altı ayda herkes birbirinin sözünü dinleyecek ki zaten stratejilerin ikincisi de aslına bakarsanız bu sadık kalabilmek.
Evet.
Daha sonrasında markanın son kullanıcıyla evli olması gerekiyor.
Evet, peki burada mesela firma dedi ki biz al, siz firmaya yıllık bir e, marketing ve planlama önerdiniz. Firma bunu altı ayda olmasını, yani bunun yıllıktaki faydasının altı aylıktaki faydayı sağlamayacağına inandığınızda bunu müşteriye ikna etmek mi gerekiyor ya da orada işi alm-, al-, almıyor musunuz, almamak mı lazım?
Ee, eğer marka altı ayda bir yıllık konuşabilecekse iş alınır ve yapılır. Ee, daha hızlı süreçlerle, daha fazla maliyet harcayarak, daha fazla platformda hem gelenekselde hem dijitalde daha fazla yayılım sağlanarak dediğiniz gerçekleşebilir.
O da mümkün yani. Al.
Ama eğer konuş yani altı ay içerisinde mümkün değilse bir yıllık strateji ki hani startup firmalarda zaten o işi alıp hani elimize yüzümüze bulaştırmanın manası yok.
Ulaştırmanın da. Evet. Marka nasıl gelişir ve nasıl büyür Özlem Acar?
Ee, bütün sırları aldılar benden. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ee, o, tabii ki, tabii ki.
O kadar olsun. Yani sonuçta tam da formülü vermiyorsunuz. Evet, üstü körü konuşuyoruz.
Yok, tabii ki. Evet. <laughs> Hani şey biz meslektaşlarımızla da aynı şeyi konuşuyoruz. Yani biz aslında her şeyi paylaşan bir kitleyiz. Ama bir yerde hani kendi aramızda da konuştuğumuzda şey ulan onu da söylememiştik falan oluyoruz yani. Hani ve gerçekten de öyle. Çünkü her birey, her marka, yani her marka her e, danışmanla çalıştığında ufak trikleri oluyor, farklılaştıran e, ya da onu bambaşka bir hale getiren. Yani bir markanın rengini çat diye değiştirebiliyorsun ve bambaşka bir yere geliyor.
Geliyor.
Marka nasıl büyür? Marka e, Ürettiği ürününe, sattığı ürüne ya da e, kullanıcıya nasıl temas ediyorsa buna sadık kalarak büyür. En önemli madde bu aslında.
Evet, sürdürülebilirlik mi?
O, kesinlikle öyle ve sadakat.
Evet.
Son kullanıcıyla konuşuyor olması. Onun dışındaki her şey etraftan e, maliyetle, çevreyle vesaireyle halledilebilecek şeylerdir. Ama o sadakat ve sürdürülebilirlik en önemli gelişim ve büyüme şartıdır.
Evet, çok teşekkür ederim cevabınız için. Firmaların, e, mesela siz bir marka, marka yöneticisisiniz. Firmaların neden bir marka yöneticisine ihtiyacı var ya da olmalı?
Ee, şöyle ki, şimdi siz bir, bir şey ya dediniz ya hani bardak, hani bu bardağı ben de satıyorum, X de satıyor. Şimdi siz bu bardağı satarken uğraşmanız gereken bin tane aset var. İşte üretim maliyeti e, ya da bu kime gidecek, kaç tane olacak vesaire. Siz bunları düşünürken biz de markanızı ilerletelim diye danışmana ihtiyaç var. Yani kafanızı karıştırmayın, bu tarafı bize emanet edin. Siz kendi işinizi yaparken bırakın kendi işinizi, biz de kendi işimizle yapalım oluyor.
Güzel. Peki şimdi e, Özlem Hanım, sizin marka yönetimi sırasında mesela karşı, karşılaştığınız en ilginç şeyler ne oldu? E, firmalardan nasıl talepler geliyor? Çünkü hani biz de sektörde görüyoruz. Bir de böyle mesela işverenlerin kişisel egoları da oluyor. Yani hayır benim rengimi mavi yapamazsın. Ama aslında anlatıyorsunuzdur muhtemelen. Bak mavinin gücü bu. Sen işte atıyorum deniz ürünleri yapıyorsun. Turkuazlı ve maviyi kullanman lazım ama orada bir... Bu çünkü muhtemelen şu anda ekranda izleyenler de ya evet hani biz de satıyoruz, biz de teklif ediyoruz ama patronların o inatçı ve ego kısmını geçemiyoruz diyorlardır. Burada ne yapıyorsunuz?
Tabii ki.
Yani e, burada ne yapıyorsunuz?
Tabii ki. Ee, aslında çok zor bir soru bu. Yani bunu aşmak ve buna cevap vermek gerçekten çok zor.
Evet.
E, çünkü e, ben işte yirmi yılı aşkındır sektördeyim. Zaten hani e, aynı da sektördeyiz. E, o ego girdi mi herhangi bir e, dosyanın içine ya da üstüne ya da bir sunumun üstüne aşmak çok zor.
Evet.
E, ilk zamanlarda tabii ki çok mücadele veriyorduk ama artık mücadele vermiyoruz. Artık şunu yapmaya çalışıyoruz. Yani biz müşterinin, patronun, yani işin, markanın patronunun bizi anlayabilmesi için onun soracağı bütün soruları cevaplayarak gidiyoruz onun yanına. Yine istemezse yapacak hiçbir şey yok. O tamamen egosu için bir danışmanla görüşüyor aslında. Çalışmak değil onun niyeti.
Peki orada şimdi mesela mesleki olarak hani tamam sen bu, bunun doğru olmadığını şimdi bana söylüyorsun.
Hı hı.
Diyorsun ki Kadir ben sana beyaz bardağın satacağını ve işte bunu böyle yapmamız gerek diyorsun.
Hı hı.
Ben de yok diyorum, bu kırmızı olacak diyorum. Diyorsun ki marka danışmanı olarak hayır bu çalışmayacak diyorsun.
Evet.
Ben diyorum ki istiyorum. Ne yapıyorsun o zaman? Yani evet bunu...
Ee, şöyle bir hikayem var, anlatabilirim.
Evet.
Aynı bununla beraber. Yapalım dedim. Kırmızı yapalım, deneyelim ama bu parayı ne benden, ne ekibimden, ne de herhangi bir yerden kısmanızı istemiyorum dedim.
Tamam dedi. Ne kadar süre veriyorsun dedi bana. Dedim ki nasıl isterseniz, benim vaktim çok. Yani bu eğer kırmızı olarak yirmi taneyi atıyorum on beş günde satacağım ve Özlem bunu kırmızı olarak yapacaksın diyorsanız okey varım. Bu süreçte bütün çalışmaları yaparım. Sonrasındaki süreçte oturur konuşuruz dedim. Ee, on beş gün sürmedi o iş. Ee, sekizinci günde beni tekrar çağırdı yanına. Dedi ki beyaz yapalım. Buna da maalesef yapacak başka hiçbir şey yok. Göstermek. Yani, yani bir nusubet bin nasihattan iyidir mi derler.
Hmm.
Yani hani maalesef kötü bir laf ama tecrübeyle hani ölçülür birçok şey.
Evet.
Maalesef böyle bir anım vardır yani bu yılların içerisinde de.
Evet. Biraz artık iknaya, iknada da yaşanabilecek sonuçları e, öngörmekle.
Yaptırdım yani. Tabii ki, tabii ki. Çünkü biz hani dışarıdan e, partner olabilecek insanlarız. Yani hani çalışmak zorunda değilsin, devam etmek zorunda da değilsin. Biz sadece hani mesleki olarak hani öğrendiğimiz eğitimlerimiz ve kariyerimizde size yani markaya destek vermek var. Bunu istersiniz ya da istemezsiniz. Ama gerçekten hani ekip ve meslektaşlarım olarak gördüğümüz zaman ki gerçekten ihtiyacı var, daha ısrarcı oluyoruz.
Özlem Hanım, yaptığınız e, televizyon programı aynı anda hani yapımcılık, moderatörlük ve marka danışmanlığı yapıyorsunuz. Yaptığınız televizyon programlarının da birkaçını izlediğimde de e, bu marka yönetimiyle alakalı birçok tavsiyeleriniz var. Ama güncellemek adına e, sizine, size ayırdığımız sürenin sonuna gelirken e, şu anda markasına yatırım yapmak isteyenler, bir tasarım yapmak isteyen, bir imaj, bir kreatif yapmak isteyen dikkat etmesi. Yani işverenlerin yanlış bir şeyin içinde olmaması, doğru kararlar vermesi adına en azından temel birkaç e, uyarıda bulunabilir misiniz?
Tabii ki bulunabilirim. Yani bir kere zaten bir hani reklam e, birimi yok ise eğer firmanın bünyesinde bir grafiker ile çalışılabilir. En azından doğru logo, do, yani doğru kurumsal nasıl oluşturulur? Bir kere buna zaten karar veriliyor olması gerekiyor. Ve lütfen sevgili izleyicilerimiz bu kararı verirken tüm ekiple beraber verin. Çünkü e, hani içerisinden işte mutfakta size çay kahve getiren ablanın söylediği fikir bambaşka bir yere gidiyor. Ve bir kere zaten hani bu aile burada başlıyor zaten, aile olmak. E daha sonrasında tabii ki markanın arkasında durmak en önemli şey.
Ha, sonra da profesyonel destekler alın diyorsunuz.
Profesyonel destekler tabii imkanlar çerçevesinde alınabilir. Reklam çıkılması mutlaka gerekiyor. E farklılaştırmak için lütfen markanızla konuşun.
Evet. Ee, Sayın Özlem Acar, e, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Çok, bence çok da samimi ve içten de bir sohbetti. E, vakit ayırdınız, değer verdiniz.
Teşekkür ederim.
E, çok teşekkür ederim ben ve ekip arkadaşlarım adına geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için ve hani bu dönemde yine markayla alakalı bu sohbeti gerçekleştirdiğimiz için.
Evet, çok teşekkürler.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.